Pamukkale TV ekranlarından ve Nergis'le Yeni Bir Hayat programından herkese merhabalar. Bugün yine uzman konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Berkant Toman'la birlikteyiz. Berkant Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Berkant Bey, bugün yine sizinle birlikte hepimiz için çok önemli olan, kadın veya erkek hiç fark etmiyor, önemli estetik problemlerinden biri olan tüylenmeyle ve bununla savaşan, bundan kurtulmamıza yardımcı olan yöntemlerle ilgili konuşacağız ve lazer epilasyondan bahsedeceğiz. Ama buna geçmeden önce istenmeyen tüyler kadınlar için çok önemli bir estetik problemi gerçekten. Bununla ilgili biraz izleyicilerimizi bilgilendirelim istiyorum. Aşırı tüylenme neden olur? Neden oluşur?
Şimdi tabii bu konuya başlamadan önce bir kılların bir anatomik yapılanmasından da söz etmekte fayda var. Doğumda biliyorsunuz, doğumdan itibaren vücudumuzda bazı tüyler mevcut. Tüyleri biz 3 başlık altında değerlendirebiliriz. Özellikle fetal dönemde, yani anne karnındayken ve doğumdan bir süre sonraya kadar devam eden vellus kılları dediğimiz çok ince kıllar, renksiz kıllar bulunmakta. Sonrasında ergenliğe geçişle birlikte bu kıllar biraz daha kalınlaşıp lanugo kılları dediğimiz yaklaşık 30 mikron kalınlığındaki yine renksiz tüylerle yer değiştirmekte. Sonrasında da yetişkin dönemde terminal kıl dediğimiz bu 30 mikronluk kıllar 300 mikrona kadar genişleyip renk, pigment kazanmaktalar ve bundan sonraki de yaşamlarının döngülerini bu şekilde devam ettirmekteler. Normalde hepimizin vücudunda belli oranlarda değişik anatomik lokalizasyonlara bağlı olarak işte saçlı ya da örneğin 100 bin kıl kökü varken vücudun değişik bölgelerinde değişik sayılarda tüyler görebilmekteyiz. Özellikle erkek ve kadınlarda da bu oranlar birbirinden farklılık göstermekte. Tabii kadınların yıllardır süregelen, çok uzun yıllardır süregelen bir epilasyon alışkanlığı zaten mevcuttu ve son 10-15 yılda da bu tüylerden kalıcı olarak kurtulmanın yollarını aramaktalar. Bu süreçte Kişiler bunlar istenmeyen tüylerinden kurtulmak istediklerinde bize başvurmaktalar ve biz bu kişileri değerlendirmekteyiz. Acaba bu tüyler gerçekten sürekli var olan tüyler mi yoksa sonradan herhangi bir sebeple artmış olan tüyler mi diye önce bir genel değerlendirme, genel muayene yapılmakta. Eğer kişilerin zaten o ergenlik dönemi bittikten ve yetişkinliğe geçtiği dönemden beri mevcut olan tüylenmeleri varsa, tabii bunların da çeşitli parametrelere göre değerlendirilme parametreleri de var. Bu skalalara göre değerlendiriliyor yoğunluk açısından. Eğer böyle bir herhangi bir artış söz konusu değilse ve sistemik bir hastalık, bir ilaç kullanım öyküsü de yoksa kişilerde bunların normal, sadece istenmeyen tüyler olduğu kararına varıyoruz. Fakat kişiler bize belirli bazı ilaçları kullandıklarından bahsediyorlarsa, sistemik bazı hastalıkları varsa, tüylenme artışı dışında başka sivilcelenme gibi, özellikle bayanlarda çene altı sivilcelenmeleri gibi, aknelenme gibi problemler bize söylüyorlarsa bunun altında mutlaka bir hormonal bozukluğu da düşünmek lazım ve bu amaçla da tetkikler yapmak lazım kişilerde. Dediğim gibi yani içten gelen bazen yumurtalık kistlerine bağlı polikistik over diye de bilinir. Buna bağlı tüylenme artışları da meydana gelebilmekte. Çünkü hormonal sebeplerle tüyler birden var olandan çok daha fazla sayıya ve daha büyük kalınlıklara ulaşabilmekteler. Mutlaka hormonal bir değerlendirme bu hastalarda bir kadın doğum uzmanı ile birlikte değerlendirmek şart. Onun dışında tabii yine hormon ilaçları bu kılların büyümesini ve sayısını arttırabilmekte. Dolayısıyla da mutlaka bir uzman kontrolünde yapılmasını öneriyoruz tüm işlemler gibi.
Evet, asırlardır bu konuda çeşitli yöntemler uygulanmakta ama çok fazla da istenilen sonuçlara ulaşıldığı söylenemez. Geleneksel yöntemlere göre epilasyonun ne gibi bir üstünlüğü var? Yani neden tercih edilmeli?
Şimdi şöyle, geleneksel yöntemlerde bildiğimiz gibi çeşitli epilasyon cihazları veya o kılı oradan uzaklaştıracak bir takım yapıştırıp çekme yöntemleri gibi yöntemler uygulanmakta. Burada siz sadece fiziksel olarak o kıl folikülü dediğimiz yapıyı oradan uzaklaştırmaktaydınız. Şu an kullanılan lazer sistemlerinde ise o bölgeye bir siz ışık gönderiyorsunuz, bir ışık dalgası demeti yolluyorsunuz ve bu ışık demeti de o bölgede ısı enerjisine dönüşüp kıl köklerindeki pigmentleri hedef alarak kalıcı bir hasar bırakmayı hedefliyor. Temel farklılık bu. Eğer doğru kişiler tarafından doğru dozlarda uygulanırsa da uzun süreli bir epilasyon elde ediyorsunuz. Yine yanlış bir algılama, kişilerin bu tüylerimden ben İlelebet, sonsuza kadar kurtulacağım ya da hepsinden tamamen arınacağım gibi bir beklentileri olabiliyor. Bu yönde söylemleri olan merkezler de var, doktoru olmayan merkezler. Kişileri biraz kandırıyorlar açıkçası. Böyle bir şey mümkün değil. Buradaki geleneksel yöntemlerden farklılık, siz uzun süreli, oldukça uzun sürelerde bir epilasyon elde etmiş oluyorsunuz. Ama asla bu %100 değil ve asla ömür boyu kalıcı değil.
Evet. Biraz önce şeyden bahsettiniz, onun üstünde duralım istiyorum. Bu uygulama özellikle nerelerde ve kim tarafından yapılmalı? Bu çok önemli bir nokta çünkü.
Evet, her programda da bahsediyoruz bundan. Şöyle açıklamakta fayda var. Şimdi derimiz bizim en büyük organımız. Derimiz 3 tabakadan oluşuyor. En üstte bir epidermal tabaka dediğimiz, yani bizim gözle gördüğümüz tabakanın olduğu bir bölüm. Onun altında dermal tabaka dediğimiz bir bölüm ve onun altında yağ yastıkçıklarının olduğu subkutan doku dediğimiz cildin altındaki yağlı doku. Ve bu 3 ünite birlikte birçok fonksiyonu barındıran tabakalar. En üst tabaka bizi dış etkenlerden koruyor. Ortadaki dermal tabaka dediğimiz en aktif tabakamız. Bunun içerisinde deri ekleri bulunmakta. Deri ekleri deyince de aklımıza saç, tırnak, kıl folikülleri, yağ bezleri ve ter bezleri gelmekte. Aynı zamanda dokunma ve ağrı, ısı gibi duyuları ileten küçük hücreler de bulunmakta. Yine damar ve sinirler de bu dermal tabakanın içerisinde bulunmakta. Dolayısıyla siz cilde herhangi bir şekilde bir iğne batırmak olabilir, bir lazer ışığı göndermek olabilir. Herhangi bir şey yaptığınız bütün işlemler tıbbi bilgi gerektiren işlemlerdir. Doğru uygulanmadığı takdirde çok büyük kalıcı yan etkiler ortaya çıkarabilir. Zaten birazdan konuşacağız onları da. Bu yüzden de bunlar sadece bir kıl olarak değerlendirmemek lazım. Bir kıl folikülü dediğimiz yapının milyonlarca biyolojik olayı tetiklediği ve vücudun direnç mekanizmalarını harekete geçirdiği zaten kanıtlanmış. Bununla ilgili yüz binlerce yayın var ve biz bunları sürekli takip ediyoruz. Bu yayınları takip edebilecek yeteneğe sahip kişiler de doktorlar. Doktor olmayan merkezlerde bu uygulamaların yapılması tamamen bir hani ağır olacak belki ama tıbbi bir katliamdır. Şimdi bazen bazı konuşmalarımda da buna örnek veriyorum. Siz bir arabanızı bakıma bile götüreceğinizde yetkili servise götürüyorsunuz ya da bu işle uğraşan ustalara götürüyorsunuz. Gidip de bir manava ya da kasaba arabanızın bakımını bile yaptırmıyorsunuz. Dolayısıyla da cildinize ya da vücudunuza ya da herhangi bir organınıza bir bakım, bir uygulama, bir işlem yaptıracaksanız marangoza gitmenize gerek yok bunun için. Doktor olan bir merkezde yaptırmanız lazım.
Çok önemli bir konu olduğu için bunu hemen hemen her programda zaten üstüne basa basa söylüyoruz.
Teşekkürler. Hı hı. Evet.
Çünkü yaygın bir şekilde uygulama var.
Çünkü şöyle, Dünyayı yöneten sektörlerden bir tanesi kozmetik ve güzellik sektörüdür. Her gün televizyonu açtığınızda çok uygun fiyatlı kremlere bile milyonlarca dolarlık yatırım yapılarak reklamların verildiğini görürsünüz. Bu biraz kandırmacayla da ilişkili ve bu kadar da bir getirisi olan bir dalda bu işin uzmanları olmayan kişiler, yani doktor olmayan kişiler bir şekilde tutunmuşlar ve mücadele ediyorlar. Biz de karşı mücadelemizi veriyoruz bu konuda ve kişileri de olabildiğince aydınlatmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum bu konuda özellikle gerçekten üstüne basa basa vurguladığınız için.
Tekrar teşekkür ediyorum ben de.
Peki bu yöntem kimlere uygulanabilir ve kimlere uygulanamaz?
Şöyle, az önce de bahsettiğimiz gibi o ergenlik dönemi bittikten sonra, yani terminal kıllar tamamen oluştuktan ve sayıları da belli olduktan sonra herkese uygulayabiliriz. Tabii ki yine altta yatan bir hastalığı yoksa kişilerin, bir kanser öyküsü yoksa, ciltle ilgili bir herhangi bir hastalığı yoksa, çünkü bazı cilt hastalıkları ışıkla, güneşle, işte floresan ışığıyla, başka ışık kaynaklarıyla da tetiklenebilen cilt hastalıkları var. Böyle bir hastalığın olmadığının gene öyküsünün mutlaka almak gerekiyor kişilerden. Zaten biz işleme başlamadan önce ayrıntılı sorgulama yöntemiyle de kişilerin ne tür rahatsızlıkların olduğu ya da olabileceğini de gözler önünde tutuyoruz. Eğer uygun değilse ya da altta yatan başka bir hastalık düşünüyorsak da önce başka tetkiklerimizi yaparak bu işlemleri yapıyoruz.
Peki hamilelere uygulanabiliyor mu lazer epilasyon?
Hamilelerde uygulamıyoruz. Aslında lazer epilasyon sadece cilde verdiğiniz bir ışığın ısı enerjisine dönüşmesiyle ilişkili bir durum. Yani cilt altındaki dokulara ya da iç organlara herhangi bir ışık enerjisi ya da başka bir enerji göndermiyorsunuz. Teorik olarak uygulanabilir ama gebelerde biz tüm tıbbi branşlarda olduğu gibi kar zarar ilişkisidir bu.
Hı hı. Tercih etmiyorsunuz.
Biz hiçbir zaman zarar tarafında olmayız. Dolayısıyla da gebelerde yapılmıyor.
Evet.
Emzirenlerde de yapmayı tercih etmiyoruz. Ama teorik olarak dediğim gibi yapılabilir.
Hı hı. Çünkü çok sorulan bir soru bu. Onun için ben de sorma ihtiyacı duydum izleyicilerimiz için.
Hı hı.
Peki hangi bölgelere uygulanabiliyor? En fazla uygulanan bölgeler ve sırasıyla gidelim.
Kılların olduğu bütün bölgeye uygulayabilirsiniz. Yani öyle bir bölge seçimimiz yok. En çok tercih edilen hani erkeklerde gövde, ön gövde ve sırt bölgesidir. Bayanlarda da kollar, bacaklar, yüz bölgesi ve bikini bölgesi dediğimiz bölgeye uygulamalar daha yoğun yapılıyor.
Hı hı.
Peki her kıl tipine uygulanabilir mi bu yöntem yine?
Şöyle ki o kıllarımız ırksal farklılıklara göre yine cilt rengimiz gibi kıl renklerimiz de farklı. Oradaki melanin pigmentlerinin tipine ve yoğunluğuna göre kılların rengi de değişmekte. En uygun kişiler bu işlem için beyaz tenli olup koyu renkli kıllara sahip olan kişiler. Tabii açık sarı, beyaz kıl rengi ya da kahverengi kıllar gibi kıllar siyah kılların olduğu kadar bu işlemden sonuç vermiyorlar maalesef. Yani ne kadar koyu kılınız ve ne kadar açık cilt renginiz varsa o kadar etkili sonuçlar alınıyor.
Peki bir zaman olarak mı uzuyor yoksa genel olarak pek iyi sonuç alındığı söylenemez?
Şimdi lazer sistemlerinin etki mekanizmaları şöyledir.
Hı hı.
O ışığı soğurabilecek bir yapıyı hedefler. Yani soğurmaktan kastımız tıbbi ismi kromofor bunların. Verdiğiniz enerjiyi kim alıyor içeriye? Değişik sistemlerin kullanılması ve değişik parametrelerin kullanılmasıyla bu hedefleri seçebiliyoruz aslında. Eğer bir damarsal probleminiz varsa damarın içindeki hemoglobin, yani oksijeni taşıyan hücreleri hedef alan bir parametre seçmeniz lazım. Eğer kıl kaynaklı bir şeyi hedefliyorsanız da oradaki melanin, kıl köklerinde yer alan bu kılları oluşturan hücrelerin ürettiği kıla rengini veren melanin pigmentini hedef alıyoruz. Tabii burada açık tenli kişileri seçmemizin sebebi, eğer koyu tenlilerde cilt üstünde de melanin pigmenti var ve biz verdiğimiz ışık enerjisi kıl köküne giderken cildinizdeki pigment hücrelerinde de gidip yanıklar oluşturabilir.
Hı.
Yanığın dışında başka şeyler de oluşturabilir. Onları da konuşacağız. Dolayısıyla ne kadar açık ten renginiz varsa o kadar melanin yoğunluğunuz azdır ve kıllarınız da ne kadar siyahsa onların da melanin yoğunluğu o kadar fazladır ve verdiğiniz enerjinin büyük bir kısmı kıla gider.
Hı.
Basit bir anlatım şekliyle bu şekilde.
Evet, evet.
Ama ne kadar koyu ten renginiz varsa, kılınız da ne kadar açık renkliyse ya da ten renginize eşit renkte bir kılınız varsa verdiğiniz enerji yayılacaktır. Yarısı teninize, yarısı kıl köküne gidecektir. Hem etkinlik azalacak hem de yan etkilere olasılığı artmış olacak böylelikle.
Peki. Hocam yan etkilerden bahsetmişken hemen o zaman şu anda sorayım istiyorum.
Hı hı.
Herhangi bir yan etkisi var mıdır peki bu işlemin?
Evet, vardır. Doğru uygulanmadığı zaman ya da düşük dozlarda uygulandığı zaman diyelim. O bölgede eğer yine pigmentlerden bahsediyoruz her seferinde, bronz bir teniniz varsa ya da koyu ten rengindeyseniz başka cihazları seçmek lazım. Ondan da bahsedeceğim. Cildinizde ışığın girdiği noktalarda beyazlama ya da koyulaşma gibi bir pigment problemi meydana çıkabilir. Yüksek dozlarda cildinizde yanıklar oluşup iz bırakabilir. Skar dediğimiz skar dokusuyla iyileşme gibi bir hasarlanma meydana gelebilir. Yine doza bağlı olarak o bölgede su toplaması gibi böyle vezikül bül dediğimiz hani bir yeriniz yandığında su toplar içerisi, onun gibi yanığa bağlı su toplamalar meydana gelebilir. Onun dışında kılların etkileneceğinin altında bir dozla yaparsanız tam tersi olarak kılda azalma değil, reaktif hipertrikoz dediğimiz kıllarda artma meydana gelebilir. Eğer o bölgede bir ben varsa ve bu benlerin iyi huyluları var, kötü huyluları var, arada olanları var. Arada olan bir ben olup da o benin üstüne yoğun atımlar yaptığınızda da beni tetikleyerek kansere dönüşmesine yol açabilirsiniz. Dolayısıyla bu tamamen bir sağlıkla ilgili bir problemdir ve doktorların olduğu merkezlerde doktorların gözetiminde yapılmalıdır diyoruz biz.
Evet. Ama anladığım kadarıyla bu yan etkiler genelde bilinçsiz uygulama ve hatalı uygulamalardan oluşan yan etkiler, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Genelde öyle, evet. Peki sağlıklı bir sonuç için kaç seans uygulanması lazım? Veya değişiyor mu yine kıl tipine ve cilt rengine?
Evet, yani bununla ilgili bilimsel verilere bakmak lazım. Yine yapılmış birçok çalışma var. Aynı tip lazer tipleriyle kendilerinin birbiriyle karşılaştırması şeklinde ya da farklı lazerlerin farklı parametrelerle birbiriyle karşılaştırmalı çalışmaları var. Burada da söylenen şey tam bir birlik yok. Hani bir görüş birliği, şu kadar seansta bu biter diye bir durum söz konusu değil. 4, minimum 4, maksimum 8 seans, yani 4 ila 8 seans ortalama verilmiş bütün çalışmalarda. Yine yaklaşık 4 ila 8 haftada bir yapılması uygun görülmüş. Mütakiben de bu seanslar bittikten sonra 6 ya da 12 ayda bir de idame dediğimiz hatırlatma seansları önerilen parametreler.
Evet. Yani seans aralıklarını bir daha isterseniz tekrarlayalım hocam. 4-8 hafta.
4-8 haftada bir ortalama 4-8 seans verilen şey.
Hı hı.
Bazı çalışmalarda 12'ye 15'e uzayan da var seans sayısı. Kimisinde 3'te bırakılmış da var hani sonuç alma açısından. Demin de bahsettiğimiz bir konu, %100'ü gitmiyor bu tüylerin.
Evet.
%70, bazı çalışmalarda da %80 en büyük başarı gösteriliyor. Ortalama yine kıl yoğunluğunun %50 ile 80 arasında gibi değerlendirmek lazım. Hani 10 kılınızdan 5 ya da 8'i tamamen kayboluyor.
Evet.
Biraz önce soracaktım, onu atladım. Peki bu epilasyon öncesi herhangi bir şey yapılması gerekiyor mu? Dikkat edilmesi gereken bir şey.
Yine bununla ilgili temel görüşümüz orada bir kıl kökünü, mevcut bir kıl kökündeki melanin pigmenti olması gerekiyor. Eğer seanstan önce siz oradaki var olan tüyü ağda ya da cımbızla çekerek yok ederseniz lazer ışığının ulaşacağı ve etkileyeceği bir pigment kalmadığı için etkisiz olur deniyor. Ama yine ters olarak, bu düşünceye ters olarak yapılmış çalışmalarda ağda yapılıp üstüne lazer yapılan çalışmada daha etkin sonuçlar olduğu da bildirilmiş. Ama klasik bizim bilgimiz orada bir kıl kökü ve melanin pigmenti olması. Dolayısıyla da biz son bir ay içerisinde kılı oradan uzaklaştıracak bir işlem istemiyoruz. Epilasyon yapılabilir. Klasik olarak istediğimizde 2-3 gün öncesinden bir jiletle ya da bir yukarıdan bir aletle o kıl kökünü koparmadan yukarıdan temizlemek şeklinde bir önerimiz var.
Evet, bu da önemli çünkü.
2-3 gün öncesinden o yüzeyden tıraşlamayla yapıp geliniyor ve burada seanslar uygulanıyor kişilere.
Evet. Şimdi erkekler de çok fazla tercih ediyorlar. Özellikle bayanlar kadar şu anda erkeklerin de çok başvurduğu bir yöntem olduğunu biliyoruz. Peki erkeklerde başarı oranı nedir hocam?
Erkeklerde yine çalışmalarla konuşmak lazım. Bir miktar daha, yani %3 ila 5 civarında daha düşük etkinlikler oluyor. Bunun sebebi de erkeklerdeki testosteron ve dihidrotestosteron dediğimiz hormonların daha yüksek seviyelerde olması. Kıl kökleri çünkü bu hormonlara duyarlı. Kalıcılık süresi bir hanımefendide yaklaşık 8 ila 10 yılsa erkeklerde 3-5 yıl gibi düşünmek lazım.
Hı.
Ya da etkilenen kıl sayısı işte kadınlarda %70-80'lerde ise erkeklerde 50-60'larda gibi değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Erkeklerin az önce bahsettiğim en sık tercih ettikleri bölgeler gövde ve sakal şekillendirme.
Hı hı. Onu soracaktım ben de, teşekkür ederim.
Evet.
Ama çok fazla rağbet var, onu biliyorum.
Kesinlikle neredeyse
Yani.
hanımları yakalayacaklar yakında.
Evet. Aslında istenmeyen tüyler dediğimizde gerçekten estetik anlamda hoş değil. Yani bayanda veya artık erkeklerde de öyle. Özellikle yazın plajlarda görüyoruz. Gerçekten buna ihtiyaç var aslında. Çok da etkili bir yöntem.
Evet.
Gerçekten bence doğru bir şey yapıyoruz aslında. Peki epilasyon sonrası, lazer epilasyon sonrası dikkat edilmesi gereken en önemli şeyler nedir? Nelere dikkat etmemiz lazım?
En önemli şey güneş. Aktif güneşlenme. Bu da yine çalışmalarda belirtilen 6 hafta kadar ama gelişen teknolojiyle birlikte aktif güneşlenme minimum 2-3 hafta diyoruz. Sonrasında hani plaj güneşlenmesi olmasa da hani etek giyerek Ve koruyucu, güneş koruyucu sürerek hani kıyafet seçimi yapılabilir ama aktif olarak ilk 2 hafta çok önemlidir. Çünkü ışık hassasiyeti artıyor. Çok iyi güneş koruyucu sürüp uzun şeyler giymek lazım. Sonrasında kısa giysilere geçilebilir ama yine güneş koruyucuya tekrar dikkat etmemiz gerekiyor.
O zaman yaz aylarındansa bence şu aylar çok, evet, tercih edilen.
Kesinlikle en çok tercih edilen zaman zaten Eylül itibariyle başlıyor. Fakat hani bronzlaşarak geliyorsa kişi birkaç ay daha Kasım'a, Aralık'a sarkabiliyor. Yaza kadar da bir 3-4 seansını zaten yaptırmış oluyor. Minimum zaten 4 ila 8 seans demiştik. Bu şekilde de kış dönemini atlatıyorlar. Az önce bahsetmediğim bir şey. Şimdi hayvanlardan farklı olarak insanlarda kıllar senkronize çalışmıyorlar. Bu ne demek? Normalde hayvanlarda senkronize bir çalışma şekliyle aynı anda dökülüp aynı anda tekrar çıkma durumu söz konusudur. Ama insanlarda kılların geçtiği 3 tane evre var. Bir büyüme evresi, anagen evre. 2 duraklama evresi, katagen evre. Üçüncüsü de telogen evre, bekleme evresidir. Bunun yine anatomik bölgeye göre saçlı deriyle vücut ya da koldaki, bacaktaki süreleri de değişken. Saçlı deride yaklaşık 2 ila 6 yıldır anagen evre. Ekstremite dediğimiz kol ve bacaklarda ise yaklaşık 6 ila 10 aydır.
Hmm.
Bu ne demek? Biz lazer ışığını yolladığımızda eğer kıllar anagen evredeyse etkileniyorlar. Yani anagen evrede yakalamadığınız katagen, duraklama ya da bekleme evresinde, gerileme ya da bekleme evresinde yakaladıysanız anagen evredeki kadar sonuç alamıyorsunuz. Fakat her bir kıl da birbirinden farksız olarak evrelerin içinde seyrediyorlar. Atıyorum bir tane kılınız anagen evrenin 6. yılında, bir tanesi 1. yılında, öbürü 3.
Hmm.
yılın 3. gününde gibi.
Hmm.
Bu evrelerin çok büyük önemi var. O yüzden zaten tek seansta kurtulamıyoruz.
En önemli şey bu bence de.
Hatırlatma seansı, işte 20 gün sonra kontrol seansları ya da 2 ayda bir yapılma sebebi de bu.
Hmm.
Yani kol ve bacaklarımızda yaklaşık o anagen evre 6 ila 10 ay sürüyor ve çeşitli dönemlerde oluyorlar. Katagene giriyorlar. Bunlar daha kısa süreli tabii katagen evre ile telogen evresi. Biz doğru evredeyken yakalamak istediğimiz için seans yapıyoruz kişilere ve her seansta yaklaşık %15 ile 35 arasındaki kıl tamamen kalıcı bir şekilde etkilenip epilasyondan fayda görmüş oluyor. Anagen, katagen evrelerden bahsetmişken bunların oranları da vücut bölgesine göre çok değişiyor. Mesela saçlı derimizde tüm kılların %85'i anagen evrede.
Yüz bölgesinde yaklaşık 55 ile 75'i anagen evrede ama kol ve bacaklarda yaklaşık %40 ila 50'si anagen evrede. Tüm kılların, yani 10 kılımız varsa bunun yaklaşık 4 tanesi ya da 5 tanesi anagen evrede. Dolayısıyla da ekstremite dediğimiz, yani uç kısımlarımızda, kol ve bacakların uç kısımlarında en zor bölgelerdir. Yine sırt bölgesi erkekler için problem, kalın deri olduğu için o dermal tabakanın az önce bahsettiğimiz en kalın olduğu yerdir sırt bölgesi. Orada da kıl köküne ulaşması zor olduğu için bu sistemlerin orada da yine sonuçlar biraz daha uzun sürelerde alınabiliyor.
Peki, çok çeşitli lazer türleri var, tipleri var. Bunların birbirlerinden farkı nedir?
Güzel soru. Şimdi eskiden ilk çıkan epilasyonda kullanılan lazer sistemleri Alexandrite lazerlerdi. Arkasından Nd:YAG lazerler ve diyot lazerler gündeme geldi. Bunların birbirinden asıl farklılığı dalga boyları. Dalga boyları da şu demek aslında, o ışığın ne kadar derine gideceğini siz belirliyorsunuz ve ne kadar derinde de yer alan kılların nasıl etkileneceğini ayırt etmeye yönelik. Ama burada farklılık şu, özellikle Nd:YAG 3 tip lazer var. Alexandrite, diyot ve Nd:YAG lazerler. Nd:YAG lazerler 1064 nanometre dalga boyunda olup en derine giden lazerler. Bu lazer sistemleri genellikle koyu tenlilerde kullanıyoruz. Esmer dediğimiz ya da zenci ırklarda da aynı şekilde koyu tenlilerde kullanıyoruz. Çünkü az önce de bahsettiğimiz şekilde derimizin üstünde de melanin pigmentlerimiz var ve bu pigmentler eğer ışık kaynağından etkilenirlerse zaten lekelerde de kullandığımız şey budur. Pigmentlere yönelik siz o lekeyi kaybetmeye hedeflersiniz. Koyu tenlilerde siz derine göndermezseniz ışığı yüzeyde kalacağı için yüzeydeki pigmentleri etkileyip az önce bahsettiğimiz beyazlama ya da koyulaşma gibi bir yan etki meydana çıkabilir. Nd:YAG lazer sistemlerini koyu ten rengi olan kişilerde tercih ediyoruz. Diyot ve Alexandrite lazer sistemleri de açık tenli kişilerde tip 1, 2, 3 ve 4 dediğimiz açık tenli bireylerde kullanılabiliyorlar. Bunları da dönüşümlü olarak kullanmakta fayda var. Çünkü birisi biraz daha derine iniyor, birisi biraz daha yüzeyde kalıyor. Kılların seviyeleri de ve boyları da farklı olduğu için dönüşümlü kullandığınız zaman çok daha etkili sonuçlar alıyorsunuz. Bir diğer söylemek istediğim farklılıksa Alexandrite lazerler ilk kullanılan lazerlerdi ve görüldü ki yüz bölgesinde siz uygulama yaptığınızda oradaki az önce bahsettiğimiz o vellus kılları, işte lanugo kılları dediğimiz çok ince, renksiz kılları tetikleyerek koyulaştırdığı ortaya çıktı. Artık yüz bölgesinde Alexandrite lazerler tercih edilmiyor. Günümüzde aynı Lazer sistemi üstünde iki dalga boyunu aynı anda atan lazer sistemleri de çıktı. Yapılan çalışmalarda bu üç lazerin de birbirine çok yakın etkinliğinin olduğu, yani çok fazla böyle aman aman bir farkların olmadığı gösterilmiş. Yine kombine aynı anda iki lazer sistemini atan lazerlerin de benzer sonuçları olduğu yavaş yavaş yayınlarda ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz dönüşümlü olarak lazer sistemlerini tercih ediyoruz.
Evet. Yani burada cilt rengi ve kıl tipine göre değişiyor aslında sistem, hangi sistemin kullanıldığı.
Evet, evet. Kesinlikle ve
Evet.
her kişi farklı dozlarla da uygulama yapmak gerekiyor. Bunları da bir kez daha söylüyoruz. Bir doktor gözetiminde bunlara karar verilmesi gerekiyor.
Evet. Bu güzel sohbet için çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir konuda bizleri bilgilendirdiniz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Kesinlikle.
Sağ olun. Evet, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta buluşuncaya kadar kendinize ve sağlığınıza çok iyi bakın. Hoşça kalın.